Ramo yeni bölümde neler olacak? Analizime geçmeden önce Ramo dizisi sevenler, Ramo çok güzel, hiç final yapmasın diyorsan videomu beğenin de sayımızı göstermiş olalım. Ramo yeni bölümünde en son yaşanandan sonra Ramo çok tehlikeli biri haline gelmiş oluyor. Sibel ise ölmeyecek. Sibel başrol oyuncularından biri olduğundan henüz dizimize veda etmiyor. Yalnız Sibel'in durumundan dolayı bir süre yoğun bakımda kalacaktır. Ramo ise Sibel'in intikamını bir bir hepsinden almaya çalışacaktır. Ramo çok büyük bir savaşın içine girmiş olacaktır. Bu yüzden bu girdiği savaşta çok dikkatli olmalı. Nehir'e ise Cihangir'den büyük bir para kaldı. Nehir de artık iyileşme durumuna gelecek. Nehir'in elinde olan kozlardan dolayı herkese meydan okuyacak. Bu kozları ilerleyen bölümlerde kullanacak. Ve bu belgelerle düşman bildiği herkesin peşine düşecektir. Ramo Sibel için elinden geleni yapacaktır. Evet arkadaşlar, analizim bu kadardı. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.